Abi Meliha teyzeyi gönderinceye kadar akla karayı seçtim ya. Ceyda'ya ne biçim yükseldin oğlum ya? Kadında zaten tansiyon var, şeker var. Allah korusun. Sen beni dinliyor musun? Yani şu açık sözlülüğüne hastayım gerçekten. Bir de ev işi çıktı şimdi değil mi?
Ya sorma abi. Bir de o çıktı. Önce ev. Önce evi halletmem lazım. Dükkanın acelesi yok. Onu daha sonra düşünürüz. Şimdi elimdeki parayla yarın evi halletsem... Ben bu saatte nereden papatya bulabilirim?
Papatya mı?
Evet, papatya.
Ne yapacaksın oğlum papatyayı?
Abi önemli işte, söyle.
Yani şu Taksim meydanda falan çiçekçilerde vardır.
Ha tamam, hadi kalk, kapatmadan yetişelim.
Sen bir dur dur. Sen Pelin'e mi gideceksin bu saatte?
Evet abi, Pelin'e gideceğim. Abi bakma öyle, barışmadan uyuyamam. Ya o kadar kötüyüm ki düşündükçe içim acıyor resmen. Hadi.
Şu yakanı düzelt.
Abi dalga geçme hadi ya. Oo.
Bak burayı da çok övdülerdi. Sevabına gibi de ucuz yapıyorlarmış. He, başarı oranı da çok yüksekmiş, yüzde seksen.
Ama biz o geride kalan yüzde yirminin içindeyiz Necip'im. Yine moralimizi mi bozalım?
Ya sen böyle söyleyince çok canım sıkılıyor, içim parçalanıyor yeminle.
Ya sadece o da değil. Evin ipoteği var, dükkanın borcu var. Bize daha bir sürü para lazım. Ne olup ne biteceğimiz belli değil.
Senin derdin para olsun. Ben her şeyi hesapladım. Kocan yeni bir iş buldu.
Necip, senin bir işin var zaten. Manavda çalışıyorsun güzel güzel. Ne olur yeni iş falan çıkartma.
Yani oradan kazandığımız üç kuruş neyimize yetecek? Sen merak etme. Bıraktım gitti. Hem bu iş daha havalı.
Necip, yine öyle üç kağıtlı işlere girdim falan deme ne olursun ya. Zaten battık, daha fazla batamayız. Ne işiymiş bu?
Ya sen bana güven, korkma. Alnımızın akıyla tertemiz kazanacağız paramızı. Cidden her şey kafada. Hem görünce sen de hak vereceksin. Şş. Şş.
Ne diyorsun? Yani muayenehanem devredinceye kadar sende kalabilir miyim? Yani en fazla bir ay içinde bir müşteri çıkar diye düşünüyorum.
Elbette. Kalabilirsin de.
Ama Pelin iyi düşündün mü? Ya, emin misin yani temelli Paris'e yerleşmeye?
Evet. Ama bizimkilerin şimdilik haberi yok. Tatile gittiğimi sanıyorlar. Sonra bir ara usulünce anlatacağım. Öyleyse ben e, yarın bileti alıyorum. Tam saati belli olunca sana haber veririm.
Tamam canım. Bekliyorum seni.
İyi geceler.
İyi geceler.
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar ipe sapa gelir şeyler değil. Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun.
Üzüntüden uyuyamamış. Ne yaptım ben böyle?
Onlar ipe sapa gelir şeyler değil. Seni sevmiyorum dedim, yalandı. İstemiyorum artık palavra. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma.
Uyumuş sanırım.
Bu ne şimdi bu saatte? Hırsız taş atacak değil. Yoksa... Foyası da ortaya çıktı. Hala neden peşimde bu?
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil.
Papatyayla gelmiş. Alsın başına çalsın papatyasını.
Sana söylediklerimi takma ne olursun.
O tacı da atayım da kafasına al karına götür diyeyim.
Çökmüş sanki bir günde.
Onlar ipe sapa gelir şeyler değil.
Kıyamam sana.
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun.
Ne işin var burada? Gider misin?
Pelin.
Benim aklım başımda değil.
Lütfen aşağı iner misin? Konuşmamız lazım.
Evli barklı adamsın.
Sana söylediklerimi
Git karınla konuş bu saatte.
Lütfen.
kafana takma ne olursun.
Ya yok öyle bir şey diyorum. Bak inersen açıklayacağım durumu.
Onlar ipe sapa gelir şeyler.
Ya hala yalan söylüyorsun, hala inkar ediyorsun. Dedesi söyledi işte.
Ya var yani var gibi ama yok.
Seni sevmiyorum dedim, yalandı.
Ya gelirsen anlatacağım işte lütfen Pelin.
İstemiyorum artık palavra. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam.
Başak kalksana. Ne ne? Hı.
Görürsen bir gün şaşırma.
Ne Bülent'i? Başak kalksana ya.
Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma.
Ya Başak kalksana ya. Ne oluyor ya? Ya dışarıda biri var. Kim? Kim var ya? Sinan, lütfen gider misin? Lütfen.
Pelin, Pelin.
Ya vallahi sesler duyuyorum. Biri var bahçede. Nerede var? Boş.
Yok yani aşağı gidersen anlatacağım.
Sinan, lütfen gider misin?
Pelin.
Ya birileri var dışarıda fısıldıyorlar, duyuyorum, duymuyor musun sen?
Pelin lütfen bir dinle bak. Pelin. Pelin lütfen dinle.
Ya vallahi biri var dışarıda ya.
Rıza! Rıza! Rıza uyansana ya! Kızlar hırsız var diyor kızlar.
Kim arıyor? Ne? Kalk! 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 Kalk!
Karısı. Bacak. Sinan, Sinan uyandılar, çabuk saklan, çabuk. Şuraya gir, şuraya gir, çabuk, çabuk. Çabuk. Sinan o ya, Sinan, Sinan. Sinan.
Nerede? Nerede o kansız? Nerede? Nerede? Nerede?
Nerede? Nerede hırsız Zübeyir?
Nerede? Nerede hırsız? Kapıyı mı zorluyor?
Dur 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 Rıza, dikkatli olun, dikkatli olun.
Zübeyir, sen ön kapıyı al, ben mutfak kapısını alıyorum.
Ay, polis çağırmadan olmaz o, polis çağırmak lazım. Ne yapıyorsun?
Ne polisi yenge ya? Biz ne güne duruyoruz? Biz...
Ya Zübeyir, hırsız falan yok.
Hırsız yok mu? Kızım ne bağırıyorsunuz o zaman gecenin bir vakti ya? Uyandırdınız, tepe sersemi gibi oldum.
Çünkü ben böyle bazı zamanlarda böyle bağırma isteği geliyor. Simoş bilir böyle çok şey olduğum zamanlarda. Mesela yerimi yadırgadığım zamanlarda bana vermişsiniz küçücük yatağı, ben orada sıkışmışım, o sıkışmışlıkla bağırmışım.
Ya işte.
Evladım, insan yerini yadırgayınca hırsız var diye bağırır ya.
E, kabus görmüştür babacığım. Kabus görmüştür. Başak'a oluyor arada değil mi Başak?
Evet, ben kabus görüyordum. Kabusumda böyle rüyamda, kabusumda hırsızlar böyle gelmiş, benim kuzumu böyle kesiyorlardı. Ben de o sırada tabii rüyam mı gerçek mi falan derken...
Olsun ya tamam, ben yine de sağa sola falan bir bakayım ha.
Sen önce bir kendine bak.
Niye?
Evladım asker ocağın burası ya. Bir pijama geçir sırtına.
Abo, abo. Ya ben sıcak diye öyle cıblandıydım. Pardon, pardon, pardon.
Hadi iki saat yatalım biz, yatalım.
İyi geceler.
Bağırmayın bir daha bak ha. Tepemin tası atıyor yani.
Tamam
Aa.
Çok özür dilerim Rıza amca. Ağzından...
İyi geceler.
Ee, Allah rahatlık versin. İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler Rıza amca.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.